Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videodan da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber çok tatlı, yeni gelen çok tatlı bir tavşanı takip edeceğiz arkadaşlar. Ve Neşeli, Neşeli ile birlikte bu tavşanı bulmaya çalışacağız. Bakalım nasıl anlar yaşayacağız. O zaman görelim. O zaman Neşeli'yi çıkaralım. Hı. Neşeli. Efendim. Bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Ne yapıyoruz? Yine ne yapıyoruz acaba? Bugün seninle beraber böyle herkesin aradığı bir tavşanı takip edeceğiz. Yani bulmaya çalışacağız. Ne? Gerçekten mi? Ben bilmiyordum vallahi. Neşeli niye bana dönmüyorsun? E, git döneyim. Heh, tamam. Nasıl yani? Şimdi biz tavşanı takip edeceğiz değil mi? Yani takip etmek değil de şey, e, tavşanın izini bulmaya çalışacağız işte. Nereye gittiğini, ne yaptığını bulmaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi neler olmuş, neler bitmiş. En son nerede görülmüş biliyor musun? Aa, ben biliyorum, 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 biliyorum. Tamam. Allah Allah, nerede? Gördün mü? Yok, görmedim vallahi ama vallahi bir yerlerde diyorlar bu dünyadaymış ama. Hay ben senin aklına. Neyse. <sighs> Bu dünyada olduğumuz olduğunu zaten biliyoruz Neşeli. Ee, hadi. Nerede görülmüş biliyor musun en son? Nerede görülmüş? Kulenin tepesinde görülmüş. Ne? Tamam. Hadi çıkalım hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Neşeli çıkalım. Evet. Şimdi bakalım. Ama bir şey diyeyim mi? Yani ben çok heyecanlıyım şimdi. Vallahi ben de çok heyecanlıyım. En son buralarda bir yerlerdeymiş. Sence nereden gitmiştir? Ay düştüm. Üf. Gel. Gerizekalı, niye oradan geliyorsun? Buradan gelseydin ya benim tarafımdan. Sence nereden gitmiştir? Buradan mı gitmiştir yoksa buradan mı gitmiştir? Bence Bence, bence üstten gitmiştir. Bence de üstten gitmiştir ya. Böyle bir tane havuç havucu kemirmiş. Bak buradan çıkalım. Bir tane havuç kemirmiş ama çok büyük. Kulenin tepesinde de kocaman bir havuç var. Bence o. Bence de yani ben de öyle düşünüyorum. E beni almadın. Ben aşağıda kaldım. Ay ben seni. Üf, tamam bekle alıyorum. Bekle. Gel. Hı. Bir gelmesen olmaz değil mi? Ama bensiz olmaz ki. Tamam neyse. Gel hadi. Ben çok heyecanlıyım biliyor musun? Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım. Heh. Burasıydı. Herhalde bu. Bura. Evet galiba burası. Hı? Böyle bir yer var, içine göçüyor. Heh, burası burası. Burayı kemirmiş. Evet, burayı kemirmiş. Gerçekten evet burayı kemirmiş. Aa, çok değişik, yok oluyoruz. Neyse. Dur bir dakika. Şimdi aşağı inelim. Tamam inelim de e, buradan nereye gitmiş olabilir ki? Ben vallahi bilmiyorum. Şimdi nereye gitmiş olabilir? Hmm, bilmem ki. Aa, ayak izlerini takip edelim. Olur, belki vardır yani. Ha bak. Şurada şurada. Evet burada. Şurada. Hadi ilerleyelim. Şuralarda bir yerlerde bak buraya çıkmış. Şuralarda şuralarda bir yerlerde görülmüş. Şuraya gitmemiz lazım. Neşeli. Tamam. Bırak beni. Hı. Gel. Ay düştüm ya. Gel. Ah. Hadi aşağı inelim. Heh. Koş. En son buralarda bir yerlerde görülmüş. Gerçekten ya. Ne kadar da zormuş bunun izini bulmak. Evet ya ne kadar da zor. Ah!
Ayak izleri. Biraz beyaz gözükmüyor ama burada ayak izleri var. Tavşan ayak izleri bunlar. Hadi takip etsene. Tamam ediyorum. Buradan gidiyor. Şuraya gidiyor. Buraya geliyor. Buraya. Burada bitiyor. Burada bitiyor ayak izleri. Neşeli. Efendim. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Vallahi. Sen de mi, senin de mi canın pamuk şeker çekiyor? Öf Neşeli. Ben yukarıya çıktığından bahsediyorum. Sanırım yukarı çıktı. Çıkalım biz de. Hop. Ah. Oh. Burada birileri var. Burada birileri var. Kim bilmiyorum. Ama buradan geçiyor. Burada ayak izleri buradan gidiyor. Şuraya. Evet buraya. Sanırım. Evet evet burada. Burada bitiyor. Sonra burada eğleniyor. Neşeli sen neredesin? Vallahi yokum, bir yerlerdeyim işte. Burada ayak izleri geliyor, geliyor, geliyor. Gel gel. Gel, nereye gidiyorsun? Neyse işte buradayım ya. Neyse bak. Ayak izleri buraya geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Bak burada ilerliyor ayak izleri. Burada bitiyor. Bak burada bitiyor. Neşeli. Ee, sen bilirsin, pet sepetinde var. Tavşanlar en çok hangi rengi sever? Hmm, sanırım beyaz, pembe, kırmızı. Yoksa bu eve mi çıkmış olabilir mi? Aa, olabilir. Gidelim mi? Gidelim. Ben şimdi çıkarayım şeye. Hop. Ah. Yeşillik alanları seviyorlar değil mi onlar? Evet. Buradan geçmiş.
Neşeli neredesin? Alttayım ya. Bıraktın beni burada. Neyse tamam, alırım birazdan seni. Buradan geçmiş. Yeşillik alan. Neyse. Dur bekle, aşağı geliyorum. Aa, uf, kafam kırıldı. Neyse. Ayak izleri burada bitiyor. Nereye gitmiş olabilir ki? Şuraya gitmiş olabilir mi? Sence? Ne düşünüyorsun? Çiçeğin tepesine çıkmış mıdır? Yok ya, o kadar da değildir bence. Öyle diyorsun. Sen ay ne oluyor? Tövbe. Şuraya gelsem. Hah, bu çiçeğin tepesine çıktım şimdi. Neşeli sen neredesin? Ya ben sen beni gene aşağıda bıraktın ya. Neyse. Vay canına. Şehir buradan ne kadar da güzel gözüküyor. Neyse. Şunlara bakayım. Vay be. Ah neyse. Şimdi tavşanlar nerede? Bir dakika ya. Burada ayak izi yok ki. Bakıyorum bakıyorum yok. Neşeli burada değilmiş herhalde. İn. Ya, ay. Gene kafam acıdı. Hmm, nereye gitmiş olabilir? Hmm. Aa. Neşeli? Burada ayak izleri var. Hem de tavşan ayak izleri. Evet. Ben de gördüm valla. Aa, ne kadar da değişik. Dur bir gidelim, gidelim, takip edelim. Buradan geliyor, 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 gidiyor, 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 gidiyor. Buraya gidiyor, gidiyor. Oh. Merhabalar.
Bu bu u u y r u n. Ne diyorsun? Neyse. Buraya böyle bir tane tavşan gelip böyle bir şey aldı mı? E E V E T aldı. Ama ne aldığını söyleyeyim mi? Tabii ki de söyleyin. Çabuk söyleyin. Çabuk çabuk çabuk. Evet geldi ve havuç aldı. Bir de su alıp gitti. Tamam, çok teşekkürler. Neşeli. Tavşan gelmiş, havuç almış, bir de su, su almış gitmiş. Gel seni kucağıma alıyorum şu anda. Tamam da Ece, bir şey diyeceğim. Nereden gitmiş olabilir ki? Bence buralarda bir yerlerde. Buralarda bir yerlerde tavşan. Nereden biliyorsun? Belki uzaklarda Ece. Bence buralarda ya. Buralarda. Atladım valla. Buralarda herkese soracağız, tamam mı? İnelim kaydıraktan şimdi. Ah, şurada. Hah. Merhabalar, merhabalar. Burada bir tane e, pardon ama me, ama bir şey soracaktım. Ay. E, merhabalar, buradan böyle beyaz bir tavşan geçti mi? Böyle beyaz tavşan, elinde havuç var, bir de su almış. Hmm, kesinlikle geçmedi hanımefendi diyebilirdim ama şuralarda bir kıpırtılar gibi bir şeyler gördüm. Aa, çok teşekkürler, tamam. Ece. Ece. Efendim Neşeli. Bence başka insanlara sor. Bence de çok akıllıca. Dur bir bakalım şöyle. Başka başka insanlara soralım. Of. Üf, ayaklarım acıdı. Şey, merhabalar. Ee, bunlar kendi ya. Şey, merhabalar. Siz böyle e, birisini böyle beyaz bir tavşan gördünüz mü? Evet evet, böyle beyaz bir tavşan havuç almış, su almış, gördünüz mü? Ee, sanırım görmedim hanımefendi. Ama böyle beyaz bir tavşan tanıyorum. Ama komşumun arka- arkadaşı. Ee, neyse benim işim var. G- gitmek zorundayım. Ama durur musun? Üf, bu da gitti.
Ne yapsam, ne yapsam? Kime sorsam? Aa, burada biri var. Bisikletin. Ah, şurada biri var. Merhabalar. Merhabalar. Böyle beyaz bir tavşan gö... Ama daha sormamış. Şey merhabalar. Beyaz bir tavşan gördünüz mü acaba? Şey görmedim ama şu an koşu yapıyorum. Lütfen. Şu an koşu yapıyorum. Tamam. E, peki o zaman. Of, kimse yok. Kimse bir şey demiyor Neşeli. Vallahi buluruz. Ah merhabalar. Durur musunuz lütfen? Ha, şey. E, böyle beyaz bir tavşan. Böyle havuç almış, su almış. Birini gördünüz mü acaba? Görmedim cheese. Ay Allah'ım, kimse de yüz vermiyor. Ah merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Şey pardon. Böyle beyaz bir tavşan gördünüz mü acaba? Gördüğüm gibi sayılır. Buralardan geçti. Burada geçti. Evet. Evet burada geçti. Burada bir yerlerdeydi. Buradan geçti. Sen nereye, nereye gittiniz hanımefendi? Buradan geçti. Sonra buraya geldi. Buradan kaydı. Oradan oraya zıpladı. Buradan şey yaptı. Tamam. Tamam benim efendi. Buradaymış. Ee, buradan gider. Buradan gider. Buradan. Ayak izleri. Neşeli burada ayak izleri var. Gel. Burada ayak izleri var. Bak. Buradan geçiyor. Evet buradan geçiyor. Buradan gidiyor. Neşeli. Ay gerçekten. Yani böyle de şey ya. Ay nasıl olacak? Ay aman her şey birbirine girdi ya. Üf, bir şey gibi diyemedim. Neyse Neşeli tamam tamam. Burada geliyor geliyor geliyor. Burada bitiyor. Evet. Şimdi ne olacak? Ne oldu bilmiyorum valla. Ee, şimdi bence buralarda bir yerlerde havuç. Neşeli bence havuçları takip edelim. Bence de aşk. Bence de. Hadi takip edelim. Bak burada bir tane var. Bak kemirmiş. Bak kemirmiş bak. Burada kemirik var. Kemirmiş burayı. Böyle buradan geliyor. Buraya gidiyor. Buradan kesin böyle. Şuradan geçmiştir. Buradan.
Ne, ne, Neşeli neredesin? Neşeli neredesin? Tavşanı buldu. Neşe Neşeli neredesin? Neşeli. Heh. Neşeli ne oldu? Ya aşkım niye böyle davranıyorsun sanki bir şey görmüş gibi. Allah Allah. Neşeli tavşanı buldum. Tavşanı. Bak. Burada. Evet. Aşkım tavşan burada. Yaşasın. Onu bulduk. Bulduk bulduk. Çok sevinçliyiz. Ay çok tatlı. İşte bir kere ya o kadar da tatlı değil. Çok tatlı. İşte bir kere o kadar da tatlı değil. O kadar da güzel. Ah, sevdim. Ya işte bir kere o kadar da tatlı değil. Neşeli. Neşeli. Efendim. Sen kıskandın mı? İşte bir kere kıskanmadım. Hah. Kıskanmışsın işte. Arkanı dönmene gerek yok. Kıskanmışsın. Üf, tamam kıskandım ya. Ama çok güzel. Ama ben daha güzelim. Tabii ki de sen daha güzelsin. Ya. Ece. Neyse tamam tamam. Evet arkadaşlar. E, tav, e, tavşanı bulduk. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmanız yeterlidir. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Arkadaşlar maalesef bu sefer kamera arkası yok.